O ev müze olarak hala devam ediyormuş.
Şimdi ben o evi çok seviyorum. Oradaki yaşantımı da özlediğim için eşimi ve kızımı oraya götürüyorum. Her sene resmi bir kortejle çelengimizi bırakıyoruz. <laughs> Geri geri çekiliyoruz. Bundan daha doğal ne olabilir ki yani? Ve bunu severek yapıyorum.
Böyle fırlamak olmaz.
Bu arada o hikayenin fanları var benim çevremde. Abi Milano'ya gittiniz hani eve uğramayacak mısınız diye. Tabii bu işin latifesi bu fikir direkt A I teknolojisi, yani yapay zeka olarak Hulusi abiden çıktı. Hatta biz beraber konuştuk. Abi dedim bak hani Türk bir yabancı bir tip olsun ki dedim hani olmayacak bir zenci koy dedim yani.
Ben de, ben, ben de Demet Hanım bozulmaz dedim. Çünkü bin dokuz yüz doksan dokuz yani on sekiz on dokuz yaşındayken daha tanışmıyorsunuz bile. O yüzden bozulmayabilir dedim.
Hulusi, Hulusi Bey bu yaşa gelmiş daha kadınları tanımıyor. <laughs>
Sonra Dominikli'ye karar kıldık. Dominikli olsun dedik. Ondan sonra yılı hesaplamaya başladık biz Hulusi abi. Ne yapalım? İki, abi dedim yok orada olmaz. doksan dokuz güzel dedi. Yani tamamen Hulusi abiyle beraber kağıt üzerinde yaptığımız bir şey bu kardeş Sercan'cığım.
doksan dokuz olmasa zaten Demet Hanım sizi yakardı koltuk yerine.
Tabii hes- hesapladık onları. Sen rahat ol. Onların hepsi, her şey oturuyor üst üste.
Demet Hanım'a nasıl kabul ettirdiniz diyelim
Koltuk yerine Okan Bey yakardı.
Aynen.
aslında e, bu reklamı. Özellikle on iki Mayıs bin dokuz yüz doksan dokuzu nasıl kabul ettirdiniz?
Orasını son dakika söylediler biliyor musun? Yani biraz reklamın içinde oldu o doksan dokuz kızlara isim falan.
Reklam anlamı.
Anlattılar tabii bana daha önceden de. Ben aslında çok değişik bir şey değil. Koltuğu görüyorum, resmi görüyorum, koltuğu görüyorum. Aynı koltuk, yakayım bunu diyorum. Ve yakıldı o koltuk yani reklamda.
Yandı. Yandı.
Yandı.
O müze evde kitaplar var mı?
<laughs>
Bu da az ya.
O kitaplar eve geldi mi?
Eve kalktı ya.
Demet Hanım o kitapları hiç kontrol ettiniz mi diyelim o zaman?
Yok, Allah'tan evde hiçbir şey yok yani.
Evden ayrıldık ya, ev bizde değil artık Sercan, evi unut. O, o konuyu geç.
Sercan senin kitabın işi.
Bu iyi yalnız.
Aa.
Peki Okan Bey'in oyunculuğunu nasıl yorumlayacaksınız Demet Hanım? Evde de böyle kızdığınız zaman koltukta yatar mı?
Hayatım ben biliyorsun biz şeyle film çektik e, Şahan'la.
Evet.
Şahan da işte yine bizi kendi e, kendimiz olarak filme şey yapmıştı. Ben o kadar rahatım ki hani oynarım falan ne olacak dedim. Aa, seninki benden daha iyi oynadı.
Evet.
Şahan şokta. Kızım diyor ne yedirdin, ne içirdin adamı, bu daha güzel oynuyor falan filan. Ondan sonra inanamadım. Aslında bak bak şimdi bir Eşref ne
Yerli Jason Statham.
Abi hemen
dizisi var, bir Eşref'te oynar. Neydi başka dizi?
Okan Tek.
Ömer Bey değerli patron az önce dedi ki bak hemen manşet diyorum yerli Jason Statham.
Veliaht var.
Abi direkt.
Ya o kadar, ya bir dakika Mini.
Bir dakika ne? Abi
O kadar değil.
Dedi dedi.
demedim mi patron?
Bıyık olmasın dedim o.
Benziyor demedim mi? Bıyık olmaz. Bıyık kesemeyiz abi.
O kadar, o kadar.
Bıyık alacak. <laughs> Bıyıklar ayarlamayız.
O kadar.
Zaten Jason da Türkiye'de yaşasa bıyık bırakırdı diye.
O kadar değil ama yeteneği var.
Bence aynen abi. Aynen abi.
Yeteneği var. Yani yeti.
Okan Bey bu
Evde de öyle mi kalkıyor peki böyle hani ne oldu aşkım diye koltuktan?
Aynen, aynen öyle biliyor musun? Koltuk, kumanda öyle yatıyoruz. Benim gri koltuğum var meşhur. Herkese Survivor'a buradan mı sallıyorsun diyorlar ya işte. <laughs> Oradan gri koltuktan sallıyorum millete. O da bu tarafında yatıyor. Öyle.